Bu görseldeki bilgilerden yola çıkarak Fatih Sultan Mehmet'in hayatı ve kişilik özellikleri aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle ifade edilemez? Akan su yosun tutmaz buradan çıkarılabiliyor. Ağaç yaşken eğilir yine küçüklüğünden beri eğitim aldığı için. Bir dil bir insan, iki dil iki insan, çok sayıda dil bildiği için buna ulaşabiliyoruz. Ancak doğru söz yemin istemez herhangi bir şekilde burada ulaşılabilecek bir yargı değildir. Cevabımız B olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Deyimler, sözlerimizin anlaşılmasını kolaylaştıran, anlatımı renklendiren ve dakikalarca konuşarak ifade edemeyeceğimiz fikirleri bir çırpıda dile getiren kalıplardır. Bu kalıplar dilimize yerleşmiştir ve anlamları hemen herkes tarafından bilinir. Örneğin, bir konuda anlaşarak aynı biçimde konuşmak anlamında ağız birliği etmek deyimini kullanırız. Bir söz veya düşünceyi sık sık tekrarlayıp durmak anlamında ağızda sakız gibi çiğnemek olması lazım. Geçimini yazılarıyla sağlayan kişileri anlatmak için de kalemiyle yaşamak deyimini kullanırız. Renk vermemek bu noktada ulaşamayacağımız bir deyimdir. Cevabımız C olacaktır. Bu açıklamaya göre deyimlerinden hangisinin kalıplaşmış yapısı bozulmuştur? Bu eli yüzü düzgün olması lazımdı. Yüzü eli düzgün yazılmış. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu metinlerde aşağıdaki atasözlerinden hangisinin açıklaması yoktur? Zenginliğe de iş başında olmaya da güvenilmemelidir. Gün gelir zengin yoksullaşır, eskiden yoksul diye belki de beğenmediği kişilere ihtiyacı olur. Altın eşik gümüş eşiğe muhtaç olur. Kişi kendisinin yapması gereken işi başkasına ısmarlamamalıdır. Başkası eliyle yapılan iş kendi eliyle, eliyle yaptığı işin yerini tutmaz. Ismarlama hac, hac olmaz. Çalışmadan yaşamak olmaz. En kolay iş bile emek harcamayı gerektirir. Ağza kadar gelen nimetten yararlanmak için bile çiğnemek gibi bir çaba gerekmektedir. Lokma çiğnemeden yutulmaz. Cevabımız D şıkkı olacaktır.